Cevaplar Burada'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, dünyaya bir göktaşı çarparsa nasıl olur, insanlığı nasıl etkiler, buna bakacağız. E, tabii bunu uzaya çıkıp gösterecek halimiz yok. Bir simülasyonla, bir oyunla gösteriyoruz. Oyunun adının yazılışını söylüyorum. E, oynamak isterseniz belki. Çünkü çok güzel, böyle istediğiniz gezegenin, istediğiniz yıldızın, istediğiniz göktaşının sıcaklığını arttırıp indirebiliyorsunuz. Deneyler yapabiliyorsunuz çarptırmalı böyle. Ee, yazılışı Universe Sandbox iki. Okunuşu da Universe Sandbox iki. Şöyle biz dünyamıza gelelim. Bizim işimiz dünyayla. Şöyle zamanı hızlandırabiliyoruz. Bakın. Dönüyor yavaşça. Şöyle yavaşlatalım biz. Tabii göktaşını çarptırırken hızlandıracağız. Buradan ha, direkt zaten göktaşına geldi. Bu mesela on üç kilometrelik bir göktaşı. Tamam, bu olur. Şöyle fırlat diyelim. Şöyle biraz yakından. Neden hareket ediyor burası? Hı, tamam, geçti. Ama şimdi fırlatma da gitti. Neyse, tıkladık. Fırlat dedik. Biraz yakınlaştıralım. Şu şekil. Bakın burada Türkiye var. Gördüğünüz gibi bakın bakın bakın. Tam burada. Ama biz Türkiye'ye değil, e, Rusya'ya ya da Amerika'ya fırlatalım. Ya zaten bir yere fırlattık mı oranın komple yakınlarını alacaktır, yani e, etkileyecektir diye düşünüyorum. Rusya bölümüne şöyle fırlattık. Bakalım ne olacak, yakından bakalım. Hiçbir şey olmadı. Sadece biraz alevlenmeler oldu. Ha, bu yanlış oldu. Bu dünyanın atmosferi bunun girmesine izin vermedi sanırım. Yani o yoksa oluyordu yani. Şöyle biraz daha yakından. Öyle. Olmadı. Şöyle birkaç kez deneyelim. Birazcık daha büyük bir e, göktaşı deneyelim. E, yedi yüz metre yok, o çok küçük. beş yüz yirmi kilometre. altı yüz yirmi altı. Ya bunlar da çok büyük şimdi ama şunu deneyelim. iki yüz altmış üç kilometre. Şöyle attık. Bakın. Gördüğünüz gibi dünyayı bu şekilde etkileyecek arkadaşlar. Ee, Allah korusun bir göktaşı çarparsa. Yani şimdi çarptırdığımız yer e, Amerika kıtası oldu. Orada komple yaşam bitti. Bakın buralara bile gelmiş. Biraz hızlandıralım zamanı. Şöyle. Biraz daha hızlandıralım. Yani ileride etkileri nasıl olacak? Onlar şimdi ateşi gitti onların ama yine de izi kaldı. Birazcık daha yavaşlatalım. Türkiye'ye bakalım.
Yani şimdi bizim burada e, öğrenmek istediğimiz Amerika'ya çarpsa veyahut da başka bir yere çarpsa Türkiye'ye zararı olur mu? Yani bakalım ışıklar yanacak mı Türkiye'de? Yandı. Ee, şuralara, şuraya siyah olan yere, Avrupa'nın oralarına şey olmamış ama belki yani deprem onun ıı, oluşturacağı depremden dolayı bütün dünya yıkılabilir ama yani bütün dünya yıkılmazsa Amerika'ya düştüğünde bir göktaşı veyahut da başka Rusya'ya düştüğünde Türkiye'ye bir şey olmayacak. Ama yani Allah bilir de yine de bir baktık yani nasıl olacağına. Şöyle Amerika'ya bakalım, ışıklar yanıyor mu? Büyük ihtimal yanmıyor. Bakın simsiyah karanlığa gömülmüş. Gördüğünüz gibi. Bir de sıcaklığına, sıcaklığıyla oynayalım dünyanın. Şuradan. Ee, buradan yüzey sıcaklığı on dört nokta yedi diyor. beş yüz yapalım. Enter. Bakın yandı. Yandığından dolayı böyle oldu ama kızarmadı. Bakın gördünüz mü? Sular nasıl çekildi. Yani bu simülasyon çok güzel, böyle oynarsınız, sıkılmazsınız. iki bin yapalım. Oo, bayağı yandı. altı bin yapalım. Güneşin yüzey sıcaklığı altı bin sanırım. altı bin yapalım. Bayağı şey sıcak oldu. Ama her yıldızın, her gezegenin bir sonu var. O yüzden bunun da sonuna bakalım. Evet. Gördüğünüz gibi sonu. Komple su. Sadece şuraları biraz kara parçası. Şuraları. Evet arkadaşlar, ee, bugünlük videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.